Kırılmadım canım. Kırılmadım. Niye kırılayım? Hızmamı değiştireceğim. Money talks. Money talks. Anyway, me go, man. Go be me house. Sade halka mı taksam? Arkadaşlar ben neyse. Şimdi sivilce çıkmamış. Ne sivilcesi ya? Az önce yayına ne oldu ben de bilmiyorum. Çok değişik bir şey oldu. Bakın takma septum var. Yakışıyor mu deldirsem? Beni rüyanda gördün. Nasıl gördün? Ay. Arkadaki dağınıklığa bakmayın. He tamam. Kamera döndü. Nerede? Nereye düştü bu? Tamam burada. Kavga ediyorduk benim. O nasıl bir rüya Emir? Durun. Şimdi burnuma hangi piercingi taksam bilmiyorum. Bir sürü piercingim varmış ben. Teşekkür ederim Hiranur'cum. Hangisini takacağım diye düşünüyorum. Bunu hiç burnumdan çıkarmadım biliyorsunuz. Yine düştü. Neyse, yine düştü. Yine halka düştü neyse. Bunu hiç burnumdan çıkarmadım biliyorsunuz. O yüzden bunu takmayacağım artık. Bir de artık ince takacağım. Kalın takmayacağım. Teşekkür ederim Sıla'cığım. Şunun şeyi koptu. Bunu tak. Bunu takabilirim arkasına. Bu siyahı ya da bir şey eklesem. Bunu takamıyorum. İçi kan dolmuş. Arkadaşlar chat donduysa bir şey yazamıyorsanız buraya basın. Yeniden açayım. Niye böyle oluyor?
Ben yeniden açıp geleyim o zaman. Bu niye böyle oluyor ya? O zaman yeniden açıp geleyim.